Galatasaray'dan Udinese'ye kiralık olarak gönderilen Nicolo Zaniolo, İtalya Kupası son otuz iki turunda Palermo ağlarını sarsarak takımını galibiyete taşıdı. Maça on birde başlayan yirmi altı yaşındaki oyuncu, Udinese'nin iki ila birlik zaferinde önemli rol oynadı. Maçın ardından konuşan Udinese Teknik Direktörü Kosta Runjaic, Zaniolo hakkında övgü dolu ifadeler kullandı. Zaniolo'nun gol atmasından dolayı mutluyum, yeteneğini gösteren sinyaller verdi. Ancak çok daha fazlasını yapabileceğini biliyoruz. Maçlar ve antrenmanlarla seviyesini her hafta artıracak. Ne zaman zirveye ulaşacağını net olarak söyleyemem ama potansiyeli büyük. Udinese taraftarları, Zaniolo'nun performansından memnun kalırken, oyuncunun fiziksel sınırlarını zorlayarak gelişmeye devam etmesi bekleniyor. Bu gol, Zaniolo'nun Udinese kariyerindeki ilk golü olarak kayıtlara geçti ve gelecekteki performansı için umut verdi.